Za ezik. Ana şimdi sıçtık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar çok ama çok güzel bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar ve haritada arkadaşlar Türk yapımı bir harita ve gerçekten mükemmel bir harita. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Daha demin hikayeye tıkladım arkadaşlar ve hikayesini gerçekten çok çok beğendim ve hikayeye tıklayıp birazdan arkadaşlar okuyacağım ama daha öncelikle arkadaşlar daha fazla hani Minecraft videoları istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Şöyle 5-10 bin like gelirse gerçekten çok çok mutlu olurum. Ayrıca arkadaşlar sol taraftan da kanala abone ol butonuna tıklayarak da arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Şimdi bakalım. Hikayeye tıklayalım arkadaşlar şöyle. Bakalım olay tam 13 saat önce olmuştu. Biz 13 saat öncesine gelelim. Sen evine oturmuş kitap okurken annen sana odanı toplamanı söyler. Sonra sen de istemeye istemeye odanı yavaşça toplarsın. Kağıt parçalarını çöpe atmaya gidersin. Fakat çöp yerinde yoktur. Annene çöpün nerede olduğunu sorarsın. Fakat anneni evde bulamazsın. Babana seslenirsin. Fakat hiç çıt çıkmaz. Ve odalarda babanı ararken kan izlerini görürsün ve korkmaya başlarsın. Sonra arkandan birinin senin kafana vurduğunu hissedersin ve onun kim olduğunu öğrenemeden gözlerin kararmaya başlar ve yere yığılırsın. Ve arkadaşlar gerçekten harita konusunu çok çok beğendim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar ve yapımcı diyor, yapımcıya tıklayalım. Daha sonra yapılması gereken ayarlar diyor ve ayarları tıklayalım bakalım arkadaşlar ve sürüm 1.2.8 yukarısı diyor. Oyun modu macera, görüş mesafesi 8 chunk diyor bakalım. Aynen. Parlaklık tamam. Görüş açısı 70 diyor. Benim tamam, yani 100'den kötü olabilir 70 alırsam. Hile kullanmak, blok kullanmak, haritanın dışına çıkmak falan yasakmış. Tamamdır abi, başlayalım bakalım ve ihtiyaçlarını al. Oo. <laughs> Abi itemlere bak. Mükemmel, şunları hemen şöyle alalım bakalım. Abi vallahi şu anda ölümsüz yani. Şunu tepeye at. Şunu da şöyle yapalım. Şunu 3'e al. Tamam şimdi gidelim bakalım. Tam ayarlar falan oldu sanırsam. Kapalı yol diyor ve sanırsam buradan aşağıya atlayacağız. Oo abi bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu kadar item verdiğine göre gerçekten bayağı bir elametli olaylar olacak gibi görünüyor yani. Umarım... Aha! Beni asla bulamayacaksın. Kim olduğumu bile bilmiyorsun ama eğer gelirsen adamlarım seni öldürür. Bu arada ailem benim elimde. Eziyet çekmelerini izlemek çok hoşuma gidiyor. Ha ha ha. Sen de kimsin? Benden ve ailemden ne istiyorsun? Abi şu anda yani bayağı bir elametli olaylar oluyor yani. Oyun sesini şöyle bir 25'e doğru indireceğim arkadaşlar. Tamam şimdi parkur yapalım abi. Ailemizi falan almışlar ve acı çekmeni abi. Aa var ya. Çok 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 kötü olur var ya, yakalarsam seni yok ettim. Devam et diyorum. Tamam. Gece yapabilirsiniz. Kesinlikle yatın. Tamam yatalım hızlı bir şekilde. Abi yalnız şu anda uyuz oldum yani.
Yani ailem falan bizi eziyet çekiyor falan filan diyor ve cidden uyuz oldum. Oo, aa, bu o <laughs> tavuğun üstünde zombi var. Abi dur şunları vuralım şöyle. O değil yani abi, şu anda cidden uyuz oldum abi. Neyse şunları öldürelim bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Bayağı çoklar yani ve abi bayağı çoklar ya. Aşırı çoklar. Bir dakika şöyle vur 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 abi şunları vur vur bir dakika. Abi kaç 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 vallahi kaç abi, bunlar bitmez. Bunlar vallahi bitmez. Eniştek yapılı hemen. Ye abi tamam şimdi. İkinci oda diyor. Abi şuna basmam <laughs> lazım. Buna bas. Yardır yardır yardır. Bunlar bitmez abi. Bunlar vallahi bitmez. Bunlar vallahi bitmez abi. Yardır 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 bir dakika. Şunu açmam lazım. Şunu açmam lazım. Ne olur. Çekilin buradan. Çekilin buradan. Açtık abi. Kaç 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 kaç. Hemen aç abi bir dakika, bu ne? Gece yatabilirsiniz. Yatın önemli diyor. Aa burada yatılmaz ki. Burada vallahi yatılmaz. Bir dakika. Abi kaçmamız lazım. Bunlar ölmez. Bunlar bitmez abi bir dakika. Şimdi hemen şöyle bir karnımızı doyuralım. Aa bunları öldürmemiz lazım. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde vuracağız yani. Yapacak hiçbir şey yok ve abi bakar mısın? Abi oyun sesini cidden kısacağım. Uyuz oldum şu anda. Onu indir seslerim. Abi 500 tane <laughs> yaratık var. Kimi kime vurduğu belli değil. Bir dakika. Ben şöyle bakalım vuruyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı vuruyor. Aban abi. Vallahi aban yani. Abi cadılar madılar ne yaptıkları belli değil abi. <laughs> Uyuz oldum şu anda. Neyse abi şöyle vuralım bakalım. Ölürler umarım. Şöyle hızlı bir şekilde vuralım. Abi öyle ölün abi. Vallahi daha fazla yaratık gelmez inşallah. Çünkü orada basış plakası tıklayınca yaratıklar ikide bir geliyor ve abi bunlar bitmez ya. Cidden bitmez abi. Aç abi şu düğmeyi aç. Aç abi yardır. Vallahi kaç abi. Vallahi kaç. Şimdi o canavarların üstesinden geldim. Ha ha. Beni yenebileceklerini mi sandılar? Neyse işe koyulayım. Yol takip et annemi ve babamı bulayım diyor. Abi annemizi ve babamızı cesaretinle yüzleş diyor. Abi yüzeceğiz. Ah! Abi görünmez blokmuş. Cesaret. Abi cesaretimi gösterdim şu anda. <laughs> Mükemmel. Köye giden yol diyor ve çıkış diyor. Köye giden yol diyelim bakalım. Köye gittik şu anda, lapisler falan filan var. Oyunun sesini biraz açayım. Abi o değil de yalnız çok baya güzel harita. Yani konusunu çok beğendim. Sandığa bak diyor. Mektup. O mektup var bakalım. Aha sen buraya kadar nasıl geldin? Madem buraya kadar geldin sana neden aileni kaçırdığımı söyleyeceğim. Biz babanla eskiden yakın arkadaştık. Biz küçükken baban çok zengindi. Okuyordu, her şeyi vardı. Ben ise fakir fukaranın biriydim. Bu yüzden okumadım. Ailemi hırsızlık yaparak geçindiriyordum. Baban üniversiteyi bitirdi. Beni bırakıp çok uzaklara gitti. Ve buna çok sinirlendim. O günden beri babandan intikam almayı bekliyordum. Ha bu arada benim ismim Max. Seni bekliyorum. En son senden de kurtulacağız diyor. Ulan Max var ya sana bunlar senin diyor. Benim setim zaten var. Şimdi köye ışınlan. Abi bittin oğlum sen. Max bittin oğlum sen. Ciddi söylüyorum şu anda çok sinirlendim. Abi.
Köy ne olmuş böyle? Ne olmuş buraya böyle? Abi tohumlar mohumlar. Şu anda garip garip kuyu muyu abi. Köyü yok etmiş bu adam. Kan izlerini takip edeyim diyor. Kan izleri buraya kadar gidiyor da kanları takip edip bir yere varabilirim diyor. Abi kanlar manlar. Abi ne olmuş burada böyle? Kafa falan filan. Abi kafa koparıp ne kadar canisiniz abi ya. <laughs> Vallahi uyuz oldum şu anda. Şöyle gidelim bakalım. Abi Max var ya sen yok oldun. Sen var ya osuracaksın. Seni osurtacağım şimdi. Şöyle gidelim bakalım. Hiç bitmeyecek sanırım diyor ama bitecek abi, bitecek. Hiç sabır etme. Hiç sıkıntı etme, bitecek. Bu yol bitecek. Tekne al diyor. Tekneyi alalım şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Abi bunu başarabiliriz. Hadi bakalım şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Buraya gideceğiz sanırsam. Tekne mi diyor. Hadi bakalım abi. İn bakalım. Abi kanlar burada sona eriyor diyor. Aşağıya atlayacağız sanırsam. Atladım vallahi atladım abi. Şurada bir yol var. Bir dakika. Köylü sen de kimsin? Benden uzak dur. O bir dakika hapsolmuş buraya bu. Adın ne senin? Boş ver şimdi adımı. Sen şu köyden geliyorsun değil mi? Nereden bildin? Kan izlerini takip ederek buldum. Ha doğru. O köy benim yağmalı yaşadığım yerdi. Sonra korkunç görünümlü bir adam köyümüze gelip yıktı. Hepimizi esir aldı. Sadece ben kaçmayı başardım. Biliyorum burası babamın köyü. Beni de ailem esir aldılar. Köylüler nerede biliyor musun? Tam olarak bilmiyorum. Ama şu vagonla gidip beni belki bulabilirsin. Bu harika. Esir alınanların içinde annenle babam olabilir. Duymak istediklerim bu kadar. Teşekkürler. Bir şey değil ama çok dikkatli ol. Sana güveniyorum. Görüşürüz abim. Bittin oğlum sen. Vallahi bittin var ya, seni paramparça edeceğim. Al şuradan vagonu. Vallahi oğlum çok sinirlendim şu an. Annem için babam için bunu başaracağım. Hadi bakalım. Annemizi babamızı nasıl kaçırırlar ya. Vallahi yani şu anda uyuz oldum abi. Uyuz olmamak elde değil yani. Oo <laughs> çok güzel. Git hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak yani. Abi şu anda cidden uyuz oldum. Bir dakika, şu ata da şöyle bir ok atabilirsek. <laughs> Abi ne kadar caniyiz. Şöyle gidelim bakalım. Abi o Max'le savaşmak istiyorum ya. Cidden o Max'le savaşmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Aa olamaz diyor. Bütün her yer. Abi bu ne böyle? Anne baba iyi misiniz? Merak etmeyin, sizi buradan kurtaracağım. Biliyordum oğlum. Geleceğini biliyordum. Bütün bunları Max yaptı. Bizi buradan çıkarmalısın. Canım oğlum benim. Bütün engelleri aşmış ama Max'i yenip bizi kurtarmalısın. Köyümüz sana bağlı oğlum. Max nerede biliyor musunuz? Evet oğlum. Şuradaki merdivenden ve Max'in odasına gir. Onu öldür. Sonra bizi kurtarırsın. Sana güveniyorum. Hadi bakalım. Oğlum iyi şanslar. Hadi Max'i öldüreceğiz. Max seni öldüreceğim. Hadi abi. Vallahi şu anda çok sinirlendim. <laughs> Abi annem için babam için yapacağız ama o Max harbi uyuz oldum. Bakalım şöyle gidelim bakalım. Lavlar mavlar var bakalım şöyle gidelim bakalım. Max'in odası diyor. Sonunda geldim. Aa sen buraya nasıl geldin? Yeter, ölme zamanın geldi. Pekala pekala, demek dövüşmek istiyorsun. Dövüşmek istiyorum Max. Max öleceksin. Max'i yok ettik abi. Kitabı buraya at diyor. Koydum abi mektubu. Ve Ve son. Oynadığınız için teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar cidden bence hani haritanın konusunu çok beğendim. Zaten hani harita hani biraz hani basit kalmış ya da hani basit olmuş olabilir. O yüzden hani değil de hani haritanın konusu bence çok güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla hani bu tarz haritalar istiyorsanız lütfen sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlamak gelirse arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, hemen kısa bir duyuru yapacağım. Hemen böyle bir 15-20 saniye arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. 600 bin abone olduk arkadaşlar. 600 bin abone hatta geçtik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda arkadaşlar bunun hakkında böyle bir iki video gelecek yani 600K özel ve merak ettiğim bazı şeyleri yaptım yani böyle ve cidden sonuçları çok çok kötü oldu. Kustum, ölüyordum falan filan. Neyse spoilerını vermeyeyim arkadaşlar. Ayrıca de şu anda Facebook sayfamı girersiniz, açıklamada Facebook sayfamı görebilirsiniz. Oradan arkadaşlar önemli duyurular yapıyorum ve hani bazı özel durumlar olduğunda direkt oradan hani şey paylaşımlar yapıyorum. Orada da arkadaşlar hani çekiliş yaptık, 10 tane Minecraft Premium ve bir tane de CSGO çekilişi arkadaşlar. İleride güzel bir çekiliş gelecek. Bu sadece hani böyle bir ön hazırlık gibi bir şey diyelim. Açıklamadaki Facebook sayfamı girip arkadaşlar oradan görebilirsiniz çekilişi. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.